Erkeklerin de ne yapalım, ne, ne yazık ki böyle.
Ben ikinci çocuğu yapmazdım ama evliliğimi devam ettirirdim diyenler el kaldırsın. Peki ikinci çocuğu da yapardım, evliliğimi devam ettirirdim diyenler el kaldırsın.
E ne yaparız da?
Allah sizi ne yapmasın?
Yapsın ikinci.
<laughs> Peki direkt boşanırdım, çocuğuma da kendim bakardım diyenler.
İkisine de bir kişi kadar.
Bu konuda hiçbir fikir sahibi olmamanız beni çok etkiledi gerçekten. <laughs> Hayır, hangi fikirdesiniz? Hiçbir fikirde değil misiniz mesela?
Karar veremediler şu an.
Yani mesela ben, ben olsam, yani ben olsam tö tövbe yarabbim Allah korusun, ben asla ikinci çocuğu yapmazdım. Bir kere aldatmamış hocam. Sürekli aldatıyor diyor.
Dört beş kez aldı.
O, o çok artık o yüzlerce, yani bu, bu çok, o kadar çok ki. Kuma getiriyor, ona kimsenin sesi çıkmıyor. Biz buradan boşanma diyoruz. Yani ne oluyor? Yapacak şey, kızı babasıyla ilişkisini çok yakın kuracak. Kız, babacığım hoş geldin, bilmem ne, baba ben yanında oturun, bu ne baba, bu dersimde bu var, sen bana bilmem ne o filan.
Hmm.
Yani kadının, kızı, çocuğun babayı fethederek, o kızın kızı, kızı cinsel değil. Ama kadınsı sıcaklığıyla baba kız arasındaki, eğer kız annesinden bazı şeyleri öğrenerek babasına düşman olsa kızın geleceği tehlikede.
Bağlaması gerekiyor.
Ya bir kendi, evet, buna alkış isterim. <laughs> Sen önce oldun. Senin, senin elin, elin havada kalmasın diye yaptım.
Doğru söylüyorsun.
Kendim için istemedim. Onu, onun için kız, kız sonunda hayata küser, bir birey daha kaybederiz. E şimdi burada tek bir şey olsa vuralım kellesini.
Bütün erkekler uçkurumda bitiyor iş.
Ama böyle.
Tutamıyor.
Onun için yabancı ülkede de var. Ama adam geliyor aldattım. Ya da kadın gidiyor aldattım. Ben gidiyorum. Adam yalvarıyor gitme. Gideceğim. Bitti, buyur herkes gitsin.
Aylin neler söyleyeceksin?
Yani şimdi tabii dediğim gibi hani bekara koca boşamak kolay ee, ama ben hocam sizden ve deneyimlerinizden hani kesinlikle saygım sonsuz. Bu benim kendi bireysel görüşüm.
Tabii ki fikir.
Yani niye çekeyim ki o adamı ben ya? Niye çekeyim? Bana ne? Çocuğumun psikoloğa götürürüm, götürürüm, baktırırım vesaire. Niye böyle bir evliliği götüreyim? Hani kendimi niye harcayayım ki?
Kendisi sizi anladığım kadarıyla eşini çok seviyor ve onu affetmek istiyor.
Ben bunun düşüncesine dahi, ya Allah gerçekten bunu yaşayan bütün bayanlara bir kere e, sabır versin. Çünkü çok zor bir olay. Benim etrafımda da çok var. Yani bir erkeğin kendini tutamamasından çocuğa kadar etkilenen bir toplumdayız.
Hı hı.
Niye tutamıyorsunuz kendinizi ya? Derdiniz ne arkadaşım sizin yani? Ne derdiniz ne yani? Lütfen. Yazık, günahtır ya.
Doğru.
Vallahi günah.
Şimdi Aylin Hanım.
Üzülüyorum. Kadınlara üzülüyorum. Bak herkes pırıl pırıl mis gibi çocuğuna, çoluğuna sahip çıkıyor, yemeğini yapıyor, evini temizliyor, ütüsünü. Yazık. Yazık
Ben de
Aylin Hanımcığım,
yani.
katılıyorum.
biz burada başka bir pencereden bakıyoruz. Siz başka pencereden bakıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Sizin pencerenizin arkası ormanlık, güllük, gülistanlık, her şeyiniz, dekorasyonu, gül bilmem nesi.
Sizde ne var hocam?
Baktığımız tarafta şartlar, diyelim ki, diyelim ki şartlar Senenin sekiz ayı her taraf kar buz şeyde gibi, kutuplardaki gibi.
Tabii doğru. Doğru.
Çık ayrı eve ne üşü don ne yaparsan diyemezsin. En azından şu kar kıyamet bitsin dersin. Yani deminkini örnek alalım. O kız e, boşandı. Kıza yeni bir baba bulmak lazım. Olmadı. Hayatı boyunca kız anasının dizinin dibinde kaldı.
Evet.
Bu to- toplumun yapısının özelliğine göre bazı manip- şeyler, manevralar yapmak gerekiyor. Kurtarmak gerekiyor. Yani hiç çıkış yolu yoktu. Hiç çıkış yolu yoksa kadın bak kumaya razı oluyor. Niye isyan yok? Neden parayı verip dışarıda işte imam nikahı bahanesiyle aile besleyenler var? Bunlara kimse sesini çıkarmıyor. Orada bir zavallı evde çaresiz kalmış. İyi, hangi nedenden? Belki de zaafına. Herkesin zaafı var. Zaaf da affedi, önemsi, önemli bir şey. Herkeste de irade başka, zaaf başka. Zaaf güçlüyse bir insan pekala ekmek de çalabilir, pasta da çalabilir, bir dükkandan bir şey de aşırabilir. Bunları da görüyoruz. O zaman dört dörtlük beklemeyiz. Ne mi bekliyoruz? Türkiye genelinde baktığımız manzarada o insanların yaşadığı ortamda elden geldiğince onları kurtararak ama bu toplum şu okuldan mesajlar vererek erkeklere sabahtan beri adamları neredeyse lanet okuyorum. Ben sizden yanayım.
Evet hocam bizi mahvettiniz ya.
Ya en, en ufak iyi bir şey söylemedim ben.
Evet.
E bu, bu mesajdır. Ben size altmış yılın ötesinde hekimliğim. Doktor olarak altmış yıl. Yüz binler geçmiş elimden. Bir şey söylüyorum. Ben artık öyle bir şey söylüyorum ki ben söylediğim ardındayım. Havada söyleyemem. Hı hı. Tek bir cümle havada söyleyemem. Hı hı. Söyleme mümkün değil. O lüksüm yok. Her söylediğim hesabını vermek zorundayım.
Hocam pardon, bir şey sorabilir miyim size? Peki şimdi bu aldatılan bayanların varsayalım devam ettiriyorlar, şans veriyorlar. E, ekonomik özgürlükleri yok, çocukları var, yuvayı dağıtmak istemiyorlar, gidecek yerleri yok. Buraya kadarı tamam. Peki bu affeden bayanlar daha sonra şu psikolojiyi nasıl atlatacaklar? Acaba yapıyor mu? Hayatta aşktan, sevgiden, paradan çok daha önemli
O tedirginlikle evet nasıl yaşıyorlar?
Ama o her kadında vardır.
olduğunu düşündüğüm şey güven.
Her kadında vardır o.
Eğer ki güvenmiyorsan bu nasıl bir ya yarım saatin geçmez.
Psikoloji değil mi?
Hani
Evet.
Şimdi on, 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 on da
Boş geçmez.
nasıl atlatacaklar bunu?
cevabını vereceğim. On, on da cevabını vereceğim. Şimdi bir kadın aldatıldı. Onuru üstün geldi. Ekonomik bağımsızlığını bir parça kurtardı diyelim. Çünkü aile kabul etmiyor.
Evet.
Yani aile o kadını kefenle, e, bir gelinlikle çıktın beyaz, beyaz kefenle döneceksin diyor. Bir defa merhabası şeyini koyuyor. Bu kadın kendine bir toplumda yer bulacak. Toplumda bu yer bulma, diyelim ki bu bizi arayan şeyde, o belirli yaş yirmi sekiz otuzlardadır, otuz bir otuz ikidir en fazla. Tam evlilik yaşı bugüne göre on sekiz on dokuz erken, yirmi erken, yirmi beş bile erken evlilik yaşı.
Evet. Çok erken. Doğru. Doğru.
Bu kişi biriyle evlenirse evleneceği adamın ne yapacağı belli değil. Yani, yani onu bilmiyoruz.
Bir daha değil mi boşanıp?
Böyle bir kararını sen git bilmem fırına şeyde evlen noktası olmaz. O zaman kişilerin yani çok duyarlı kişiler vardır. Kadın diyor ki Hocam diyor hiçbir şey yok. Hocamın bir tane bir şey yok. Ne zaman yatağa girsem aklıma geliyor, ben donuyorum. Evlilik devam ediyor. on beş yıl. Ben donuyorum. E kızım kendi sen mazoşist, mazoşistsin. Kendi kendine eziyet ediyorsun. Madem bitmiş, madem devam ediyor. Sen de bu, pay, bu şeyden ne kadar payın varsa almaya çalış artık. Ki bu kendini böyle bir cezayla erkek işini bitiriyor. Yani böyle kadının kendi kendini cezalandırması, kadını o zaman sosyal yapıyı değiştirelim. Ekonomik yapıyı değiştirelim. Kültürel yapıyı değiştirelim.
İşte bunu beyninden nasıl çıkartacak?
Erkek erkek kadın yan yana gelsin gençliğinde tanısın birbirini, konuşsun, ruhunu öğrensin.
Önemli olan o. Çıkmıyor.
İçgüdüleriyle sezsin. Çünkü sizde sezgisel duygu bizden fazla. Siz annelik geninden dolayı çocuk büyütmede sezgileriniz düşman, zarar nereden çok daha etkinsiniz. Yani erkekler şirket kuracaksan, arkadaşlık kurarlarken kadınlardan birazcık mesaj alsalar şirketler yüzde elli daha az iflas eder. Sizler daha öyle görüyorsunuz. Evet böyle bu.
Doğru doğru. Daha daha kuvvetli.
Evet, onun için siz devreye gireceksiniz. Ne zamandan? Bakın çocuklar, bilim konuşuyor, ben konuşmuyorum. Binlerce e, bu konuda gelmiş geçmişti Freud'lar, bilmem şarkılar, şunlar bunlar. Onların ötesinde konuşuyoruz. sekiz dokuzdan yaşından on bir yaşına kadar çocuklarda cinsellik kızda erkekte sıfır. Öyle bir kavram yok. Bildikleri bir şeyler var. Yani bu cinsellik dediğimiz hani kızı sıkıştıracak ya da erkek de gelecek kaçamak yapacak. O öyle o yani bir hayvan taklitleri var ama cinsellik ölü dönemdir. Kardeşim sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yaşta kadına cinsellik, kıza ya da erkeğe cinsellik dersi veremezsin. Kavram yok beyninde. Ayrıca da ölüm kavramını veremezsin, o kavram da yok beyinde.
Değil mi? O da yok, doğru.
Onu ver, olmayan kavramlara baskı yaparsan, ölüm kavramını aşılamaya çalışırsan, çocuk ileride ve yaşamsal orada panikten hayatını yaşar.
Ölüm korkusuyla yaşar.
Cinselliği anlatmaya çalışırsan ya acayip korku ya acayip yönelme gelir. Olmayan bir yere eğitim olmaz. Bilim, bilim konuşuyor. Bilim buna baksın. Gelsin on bir, on iki, on üç, on dört yaşında ergenlik tam eğitim zamanı. Neyse yapılsın. Ama ben bunu öleceğim, onu bir obje haline getireceğim, onu bir kadınlık sekiz dokuz yaşındaki sen farklı bir varlıksın gibi takdim edersen o da erkekten kaç verir. Ben hiç unutmuyorum. Bir ara e, Esentepe Gazeteler sitesinde bir e, uygun yerimiz vardı.